Önce isyan etti,
Ben niye insanlar kötü olsun isteyeyim ki? O birisi hain yazdığında nereye hain, ne hainliğimi gördünüz?
Gülşah Saraçoğlu mahkemeye verecekmiş.
Gülşah beni mahkemeye verecekmiş. Ne için? Ha ne için verilebilir yani? Sadece rahatsız oluyor dedim. Bak bunu kaldıran da olabilir, kaldırmayan da olabilir. Yani e, ailesi olan bir insan biraz daha dikkat etmeli dedim. Bunun nesi kötü? Yoksa bana dost her zaman dosta dost olarak cevap verecek.
İyi söylerken sorun yok da bir şey söylerken mi sorun?
Yani ben o, o kadarını bilemem. Yani bak
Kimsenin kötülüğünü istemediğini söyleyen Demet Akalın, Aleyna Tilki'nin de kulaklarını çınlatıyor.
ya Aleyna'ya bile bir laf söylediğim zaman insanlar yanlış anlıyor. Ama gerçekten çok çok ufak yaşı ve ona bir abla olarak belki kabul etmiyordur sağ olsun ama gerçekten biz bu yollardan geçtik. Yani bize de insanlar çok güzel e, ne diyeyim sana akıllar verdi. Mesela benim akıl hocam Hülya Avşar'dı. Hani Hülya Hanım'ın ben bir söylediğini ve her zamanda inan sizden önde olan insanlar, yaşça da büyük olan insanların sözüne daima gelirsin. En ufak her şeyi unut annen. Her zaman annenin sözüne gelmiyor musun?
Başarılı şarkıcı hakkında yapılan yorumlara da isyan ediyor.
Arkadaşlarımın sırları sanki beni böyle kötü şey yaptınız hani işte yok o birisi hain yazdığında. Nereye hain, ne hainliğimi gördünüz yani? Ben böyle şeylere çok alınıyorum. Bak gel bak modacak gel aşkım gel bak.
Derken biz gördük.
İnsanın arkadaşı böyle olmalı. Aç önünü. Şimdi biz Bülent Hanım'la buluşmaya gidiyoruz.
Evet, biz Bülent'e gidiyoruz şu anda.
Bak. Şıksa bu, ben yanında şeyli kaldım böyle. Günlük.
Bülent Ersoy'la mı buluşmaya gidiyorsun?
Yok e, Pınar Hanım'a geliyor, ben de bir merhaba diyeyim dedim, gidiyoruz yanına. Hadi teşekkürler.